Dere kurbağası Froggu ve Gizemli Orman Şarkısı. Dere kenarındaki yemyeşil vadide yaşayan Froggu meraklı bir kurbağaydı. Sabahları derenin serin sularında yüzmeyi, kuşların cıvıltılarını dinlemeyi ve gökyüzünde dans eden bulutları izlemeyi çok severdi. Froggu, çevresindeki her sesi ve detayı öğrenmeye çalışırdı. Ancak o sabah, ormanın derinliklerinden gelen esrarengiz bir melodi hayatını tamamen değiştirecekti. Şarkı, derenin kıvrımları boyunca Froggu'nun kulaklarına ulaştı. Bu ses sanki bir çağrı gibiydi. Melodiyi duyduğunda içini hem büyük bir merak hem de heyecan kapladı. Kendine mırıldandı. Bu melodiyi takip etmeliyim. Belki de ormanda yeni bir şey keşfederim. Froggu sırt çantasını alarak yola koyuldu. Derenin kenarından ormanın içlerine doğru zıplayarak ilerledi. Yol boyunca çiçeklerin arasında uçan kelebekleri, yuvalarında şarkı söyleyen kuşları ve bir dala tünemiş sincapları izledi. Froggu'nun bu keşif dolu yolculuğu çok geçmeden bir maceraya dönüştü. Yeni arkadaşlar ve ilk öğretiler. Froggu bir süre ilerledikten sonra arkadaş canlısı bir sincap olan Miro ile karşılaştı. Miro dalların üzerinde zıplıyordu. Froggu'yu görünce heyecanla aşağı indi ve "Froggu, nereye gidiyorsun böyle aceleyle?" diye sordu. "Ormanın derinliklerinden gelen bir melodi duyuyorum," dedi Froggu. "Onun kaynağını bulmaya çalışıyorum. Belki bir sırrı vardır." Miro gözleri parlayarak cevap verdi. "Bu çok ilginç. Sana katılmak isterim." Birlikte ilerlerken parlak renkli bir kelebek olan Lila onlara katıldı. Lila, Froggu ve Miro'ya doğadaki çiçeklerin önemini anlatmaya başladı. "Bakın şu sarı çiçeklere," dedi kanatlarını zarifçe çırparak. "Onlar arılar için polen kaynağıdır. Eğer bu çiçekler olmazsa arılar da olmaz. Arılar olmadan ise birçok bitki büyüyemez." Froggu bu bilgiyi aklına kazıdı. "Demek ki her şey birbiriyle bağlantılı," dedi. "Orman büyük bir aile gibi." Ormanın kalbine doğru. Grup ilerledikçe melodinin sesi daha da güçlendi. Artık üç arkadaş melodiyle birlikte ilerliyor. Her adımda yeni bir şey keşfediyorlardı. Froggu, bir ağacın dibinde bulduğu minik bir su kaynağından içen kuşları izlerken Miro, gökyüzünde süzülen bulutların ne kadar hızlı hareket ettiğini fark etti. Lila ise yolda karşılaştıkları her bitkinin adını söylüyor ve onların ne işe yaradığını anlatıyordu. Melodi onları büyük bir açıklığa götürdü. Ormanın tam ortasında devasa bir meşe ağacı yükseliyordu. Ağacın dalları gökyüzüne kadar uzanıyor. Yapraklarından süzülen ışık ormana büyülü bir hava katıyordu. Ağacın altında toplanmış orman hayvanlarını görünce Froggu ve arkadaşları şaşkınlıkla birbirlerine baktılar.
Baykuş Usta ve Gizemli Şarkı. Ağacın altında bilgeliğiyle tanınan Baykuş Usta oturuyordu. Onun yanında tavşanlar, kirpiler, sincaplar ve kuşlar toplanmıştı. Hepsi melodiyi dinliyor, huzur içinde şarkıya eşlik ediyordu. Froggu biraz ürkek ama heyecanlı bir şekilde Baykuş Usta'ya yaklaştı. "Merhaba Baykuş Usta," dedi Froggu. "Bu melodiyi takip ederek buraya geldik. Bize bu şarkının sırrını anlatır mısınız?" Baykuş Usta, Froggu'ya ve arkadaşlarına nazikçe baktı. "Bu melodi ormanın ruhudur," dedi. "Her ağaç, her yaprak, her hayvan bu şarkıya bir nota ekler. Ancak bu melodi ormanın dengesi bozulduğunda susar. Ağaçlar kesilir, dere kirlenir ya da hayvanlar zarar görürse bu şarkıyı bir daha duyamazsınız." Froggu, Miro ve Lila bu sözlerden çok etkilendi. Lila hemen sordu. "Peki biz bu melodinin devam etmesi için ne yapabiliriz?" Ormanı koruma görevi. Baykuş Usta, ormandaki hayvanların bir araya gelerek nasıl işbirliği yapabileceğini anlatmaya başladı. Her birinin küçük ama önemli görevleri vardı. Tavşanlar tohumları toprağa yayarak bitkilerin büyümesine yardımcı oluyordu. Arılar çiçeklerden polen taşıyarak ormanın canlanmasını sağlıyordu. Baykuş Usta'nın söylediği her şey Froggu'nun zihninde yeni bir pencere açtı. "Biz de bir şeyler yapmalıyız," dedi Froggu kararlılıkla. "Ormanın temiz kalması ve bu güzel melodinin devam etmesi için elimizden geleni yapalım." Üç arkadaş, ormanda karşılaştıkları diğer hayvanlara Baykuş Usta'nın söylediklerini anlattı. Tüm hayvanlar dereyi temizlemek, çöpleri toplamak ve ağaçların korunmasını sağlamak için birlikte çalışmaya karar verdiler. Froggu ve arkadaşları liderlik ederek herkesi organize ettiler. Melodi sonsuza dek devam ediyor. Ormanda başlayan bu işbirliği kısa sürede sonuç verdi. Dere eskisinden daha berrak akmaya başladı. Arılar çiçeklerden polen toplarken mutlu bir şekilde vızıldıyordu. Meşe ağacı dallarını daha da güçlü bir şekilde gökyüzüne doğru uzattı. Baykuş Usta bu çabaları gördüğünde melodiyi bir kez daha başlattı. Ancak bu kez tüm orman hayvanları şarkıya eşlik etti. Froggu, arkadaşlarıyla birlikte bu melodinin bir parçası olmaktan büyük bir mutluluk duyuyordu. Artık Froggu, melodinin sadece bir şarkı olmadığını biliyordu. Bu melodi doğanın diliydi ve Froggu bu dili sonsuza dek korumaya kararlıydı.